Yüz milyar galaksiden birinin dışında çok vasat bir yıldızın etrafında dönen küçük bir gezegende yaşayan gelişmiş bir primat türü olduğumuz çok açık. Ama uygarlığın doğuşundan beri insanlar dünyanın temel düzenini anlamak için can atmakta. Evrenin sınır şartlarıyla ilgili gerçekten de çok özel bir şey olmalı. Ve sınır olmamasından daha özel ne olabilir? İnsan çabalarının hiçbir sınırı olmamalı. Hepimiz farklıyız. Hayat ne kadar kötü görünürse görünsün, zaman yapıp başarılı olabileceğiniz bir şey vardır. Yaşam oldukça umut da vardır.